Oğuzlar Belediye Başkanı Orhan Ateş, ilçenin ulaşım ağının gelişmesi açısından İskilip güzergahındaki sahil yolu projesinin hayata geçirilmesini beklediklerini söyledi.
Sayın Valim, ilçemiz e, biraz önce bahsettiğiniz gibi e, ceviz illerinin yüzde doksan e, gelir ceviz. Ama bu sene önümüzdeki geçen geçmiş olduğumuz yılda maalesef doğa şartları nedeniyle don olay oldu. Cevizimiz olmadı. Şu anda size ikram ettiğimiz ceviz Oğuzların has cevizi ama bir önceki yılın cevizi. Ona rağmen kalitesine ödün vermemiştir. Bembeyaz hala tadıyla duruyor. Bir de diğer bir şeyde cevizi sırf şey olarak satmıyoruz, ürün olarak. Ceviz fidancılığımız da çok ünlü Sayın Valim. Ceviz konusunda Türkiye'nin yüzde altısı Oğuzlardan e, karşılanıyor. Yaklaşık yüz elli dört bin tane aşılı cevizimiz var, fidanımız var. Bunlardan ürün alıyoruz. Bunun dışında her sene on beş bin yirmi bin arasında ceviz fidanı satıyoruz. Pazarlamada e, bir sıkıntımız var. Maalesef e, Ceviz Birliği daha önce kurulmuş. Ceviz Birliği'nde şu anda e, başkanımız e, vefat etti. Tekrar canlandırıp Ceviz Birliği adı altında tekrardan satmayı düşünüyoruz. Şu anda bir fidanımız kabuklu şeyli, aşılı bir ceviz fidanı yirmi beş bin lira otuz bin arası pazar, pazar buluyor Sayın Valim. Bu sene işte ceviz olmadığı için vatandaş haliyle işsiz kaldı. E, şartlar da değişti. E, geçim kaynakları bayağı sıkıntı var. Sayın Valim, en büyük eksiğimiz, en büyük arzumuz bu güzel ortamda, bu güzel doğada e, e, İskilip'e, Oğuz Çorum'a, çevre ilçelere ulaşımda sıkıntı çekiyoruz. E, bu yıllardır e, gündeme geliyor fakat hep e, seçim önceleri bize vaatlerde bulunuyor sayın milletvekillerimiz, adaylarımız. Fakat bir türlü gerçekleştiremiyoruz. E, Çorum, e, İskilip yolu, Oğuzlar İskilip yolu arası o, e, sahil yolumuz var. on iki on üç kilometre. En azından e, o yolumuz e, açılabilirse hem turizm açısından hem diğer e, e, Bayat, e, Uğurludağ, İskilip ve çevre ilçelerin direktmen Merzifon'a, Çorum'a direkt geçiş hakkı olacak ve sahil boyunda güzel şeyler olacak. Siz e, sayenizde basın kanalıyla yetkililere duyurmak istiyorum. Diğer bir husus e, Sayın Valim, bizim altı tane köyümüz var dedik. yedi tane mahallemiz var. Yerleşimleri çok eski. Altyapılarımız falan sıkıntı var. Elimizden geldiği kadar sağ olsunlar daire amirlerimiz de çözmeye çalışıyoruz ama bizim maalesef e, yetmiş sekiz model bir itfaiyemiz var. İtfaiyemiz de faal durumda değil. E, acil bir yangında da çevre ilçelerden yardım istiyoruz fakat onlar genelde zaten yangın e, sön şey yapmamış oluyor, etrafı sarmış oluyor. Acilen bir itfaiye ve E, şeye ihtiyacımız var, grader'e. Grader'de e, Sayın Özel İdare Müdürümüz, Sekreterimiz burada. E, daha önce sağ olsun, Allah razı olsun, her seferinde gittiğimizde alo diyoruz, anında gönderiyor ama git gel bayağı sıkıntımız var. Ben e, müsaadeniz olursa Sayın Genel Sekreterimden e, şöyle bir talepte bulunmak istiyorum. Duyduk ki iki tane e, eski graderi şeye çıkmış, yeni graderi almışlar. E, eski graderlerin bir tanesi en azından bize tahsis ederse ben altı tane köyü de kendi görevi olduğu, özel idare görevi altı köyünde hizmeti götürmek üzere patronumdan söz veriyorum. En azından o iki graderi satmaktansa diyorum bir tanesi bize tahsis edilsin.
Başkan da bize teklif etti. Biz de Adalet Bakanlığı'na teklif ettim, yazdım. Bugünlerde herhalde sonucu gelir. Oğuzlar İskilip ilçesine adli yönden gidip gelmede sıkıntı çektiği için merkeze bağlanma yönünde talepleri oldu. Biz de bunu Adalet Bakanlığı'na ilettik. Dedik ki yargı çevresi olarak Çorum merkeze bağlayın en azından şeyi, e, Oğuzları. Herhalde olumlu cevap gelir diye düşünüyorum. Bundan da bilginiz olsun.
Özgürlüğe, yeniliğe, iktidara ulaşmak için. Ulaş Yıldırım, Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili aday adayı.